Baba gel.
Merhaba çocuklar.
Değil çok
Şimdi Deren'le mikrop deneyi yapacağız. Eminim bunu birçoğunuz yapmıştır zaten. Karabiberimizi şöyle suyun içine dökelim iyicene. Evet. Gördüğünüz gibi mikroplar her yeri kapladı. Değil mi Deren? Şimdi karabiberimizi kapatalım. Evet. Şimdi elini sabuna batır Deren, parmağını. Hadi. Hatta beraber yapalım mı? Hadi bakalım beraber yapalım. Parmağımızı batır. Batır böyle iyicene bula parmağını. Batır şimdi bakayım. Gördünüz mü mikroplar nasıl <laughs> kaçtı Deren'den? <laughs> Bir daha batır. Şimdi sabuna tekrardan batıralım. Evet bakın. Şimdi buraya batır. Bak burada çok mikrop var. Bakın. Hayır öyle yapma. <laughs> Bozdu Deren tabii. Ama biz görmek istediğimizi gördük değil mi? Mikroplar demek ki <laughs> sabunlu ellerden kaçıyormuş. Ya o yüzden ne yapıyoruz? Ellerimizi sabunluyoruz. <laughs> Deren tabii işi mahvetti. Her yeri batırdı. Ama bebeğim deneyimiz böyle değildi ki. İlk yaptığın sadece bir kere sabuna batırıp parmağımızı mikropların içine koyacaktık.
Ay yıkayacağım ya.
Tamam hadi yıkamaya gitsin Deren. Ama gördüğünüz gibi mikropların hepsi kaçtı arkadaşlar sabun olan yerlerden. Biz tekrardan farklı bir deney yaptığımızı videoya çekeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet Deren mikrop deneyine doymadı. Şimdi bir daha yapıyor. Ama elini öyle yapmayacaksın. Yani sadece parmağını batırman lazım Deren. Deren mikropları kovalamaya <laughs> başladı. Bebeğim elini sabuna koy. Sabuna iyice bula böyle. Elini sabuna koy. Nerede mikrop vardı? Burada mı? Bakın arkadaşlar şimdi. Ama yok, bu artık gitti bu deney artık Deren. Bozuldu ya. <laughs> Mahvettik deneyi. <laughs> Deren buraya 2-3 kaşık daha karabiber koydu. Bütün mikroplar görüyorsunuz. <laughs> Eğlenceli mi bu deney?
Evet.
Ama sen deneyi bozdun sanki.
<laughs> Anne elmisin?
Babası da çok tuz gösterdi ona şimdi. Tuz mu dökeceksin bir de mikropların içine?
Evet.
Kolonya da verelim, mikropları öyle öldür istersen. Tamam tamam. Tuzumuz bitti. <laughs>
Dökülüyor
O mikroplardan daha hayır gelmez zaten.
Benim şeyimden. Benim şeyimden.
Evet. Mahvoldu buralar. Sabuna bakın.
Onu da içinde dök.
<laughs> Hayır, ne yapıyorsun?
Bebeğim kolonya dökülmez ama Deren. Hii, çocuklar sakın siz bunları yapmayın. Sakın siz bunları yapıp annenizi üzmeyin. Sakın. Ay Deren. Deney battı battı. <laughs> Deneyi batırdın. Ay, sabunu da içine koydu. Ay. Aman Allah'ım Deren neler yaptın sen? Çocuklar biz şimdi bu tabağa dökeceğiz ve yıkayacağız ya. Çok kötü oldu. Deney sadece videonun en başındaki gibiydi.
Nasıl da?
Ay inanmıyorum. Ay ay ay.
<laughs> Kaşık, kaşık. Kaşık var bir tane bana orada.
İnanmıyorum size neler yaptınız.
Evet.
Deren şimdi tabii babası da buna yardımcı oluyor.
Şimdi dedeye yapıyorum.
Şimdi Deren bunu karıştırıp köpürtecek herhalde. Ama Deren dökülür, çok doldurdun onu. Neyse çocuklar siz videonun başındaki gibi deneyi yapın. Bu kısımlarını görmemezlikten gelin lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. <laughs> Bizi takip etmeyi de unutmayın.